Merhaba arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda kutu açılımı yapacağız. İçerisinden savaşçı çıkarmaya çalışacağız. İnşallah şansımız yaver gider. İsterseniz ilk olarak arkadaşlar dükkanda bana sunulan bir teklif var. otuz dokuz T L değerinde. Burada üç tane mega kutumuz var. Bu teklifi alalım. üç tane mega kutumuzu. İlk önce onları açalım. Buradan şansımızı deneyelim savaşçı için. Daha sonra da Brawl Pass yolundaki ücretsiz kutularımızı açalım. Evet. Güzel bir teklif. Bunu değerlendirmek istiyorum. Hemen ödemesini yapalım. Normalde arkadaşlar biz bu fiyata seksen elmas alabiliyoruz ama bunun yanında özel teklif sayesinde üç tane mega kutuyu da yanında bedavadan almış olduk. Evet. Kutularımıza geçelim arkadaşlar. üç tane mega kutumuz var. Evet. Birincisini açıyorum. İnşallah bir savaşçı çıkarabiliriz. altı yazdı. Haydi bakalım arkadaşlar. İnşallah savaşçı geliyor. Evet. Evet arkadaşlar. Süper Ender Carl geldi arkadaşlar. Evet, ilk kutuda şansımız döndü arkadaşlar. Bir tane savaşçı ne yaptık? Çıkardık. Carl'ı çıkardık. İkinci mega kutumuz arkadaşlar. İnşallah bundan da bir savaşçı çıkarırsak çok güzel olacak. Evet, açıyorum. beş yazdı. Evet. Bu kutudan herhangi bir şey çıkaramadık arkadaşlar. Evet. Diğer mega kutumuz arkadaşlar. Bakalım bundan herhangi bir şey çıkarabilecek miyiz? Açıyorum. beş yazdı. Evet. Bu mega kutumuzdan da arkadaşlar bir şey çıkaramadık. Evet. İsterseniz arkadaşlar mega kutularımız bu şekildeydi. Bir de Brawl Pass'tan arkadaşlar ücretsiz kutularımız var. Onların açılımına geçelim. İlk olarak Gale'ın rozetini alalım. Daha sonra burada yüz altınımız var, onu aldık. Evet. Geldik büyük kutulara arkadaşlar. İlk büyük kutumu açıyorum. İnşallah bundan bir şey çıkarabiliriz. Evet. üç yazdı. Evet, bu kutumuzda herhangi bir şey yok. Şimdi diğer büyük kutumuza bakalım. Evet, bu büyük kutudan da arkadaşlar herhangi bir şey ne yapamadık? Çıkaramadık. Evet, savaş kutusu var. Onu da açalım.
Evet, güç puanları. Burada güç puanımız var arkadaşlar. Bunu ben kime aktarayım? Savaşçı Gale'e aktarayım arkadaşlar. Onu maxlamak istiyorum. Evet. Gelelim. Burada büyük kutumuz var. Onu açalım. Büyük kutulardan yana pek şansımız yok arkadaşlar. Evet. Bundan da herhangi bir şey çıkaramadık. Evet. Gale'ın rozeti var. Açıldı. Onu da aldık. Evet. yirmi elmasımız var. Onu aldık. Büyük kutuya geldik arkadaşlar. Hemen bu büyük kutumuzun açılımını yapalım. üç yazdı. Evet. Buradan da herhangi bir şey çıkaramadık. Evet. Devam edelim isterseniz. Burada savaş kutusu var. Onu açalım. Haydi. Evet. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi burada büyük kutumuz var. Onu açacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah bundan şansımızı döndürebiliriz arkadaşlar. Evet, tıklıyorum. üç yazdı. Evet. Brawl Pass yolundan arkadaşlar pek şansımız yok. Altınımızı aldık. Burada savaş kutumuz var. Onu da açalım. Evet, bu da boş arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar otuz elmas verelim. Savaşçı Gale'in rozetini aldık. Açıldı. Burada yetmiş beş enerjimiz var. Evet, biz yine onu Gale'e aktaralım. Evet. Şimdi arkadaşlar otuz elmas daha verelim. iki tane mega kutumuz var. Evet. İnşallah bu mega kutulardan da arkadaşlar herhangi bir savaşçı çıkarırsak çok güzel olacak. Evet. İlk mega kutumuzu açıyorum. Haydi bismillah, tıklıyorum. beş yazdı. Evet, birinci mega kutumuz boş arkadaşlar. Evet, geldik diğer mega kutumuza. Ona da tıklıyorum. Haydi bismillah. Hadi altı yaz. beş yazdı. Evet, bu mega kutumuz da boş arkadaşlar. Evet, kutularımız arkadaşlar bu şekildeydi. İsterseniz hemen mega kutudan kazandığımız savaşçımızı arkadaşlar hemen Carl'a göz atalım. Evet, süper ender savaşçımız Carl arkadaşlar.
So much ignorance, so little time.
İsterseniz Carl'ı arkadaşlar savaşlarda birkaç kez deneyelim. Nasıl savaştığını isterseniz bir görelim. Evet, tek hesaplaşma açıyorum.
Evet, Carl'ı arkadaşlar bir deneyelim. Bakalım nasıl bir savaşçı. Savaşlarda bayağı bizi zorluyordu arkadaşlar. Bakalım ben nasıl kullanacağım.
So much ignorance, so little time. Yowza! Suboptimal performance!
Evet, on dört yükü vardı arkadaşlar. Evet, neredeyse alıyorduk. İlk savaşımızdan ikincilikle ayrıldık arkadaşlar. İsterseniz bir maç daha deneyelim arkadaşlar.
Geology rocks!
Bir maç daha deneyelim Carl'ı.
So much ignorance, so little time.
I don't love this.
Evet, Poco'yu aldık, güzel.
I don't love this.
üç kişi kaldık.
Calculating awesomeness level. I guess you plateaued.
Evet. İkinci maçımızdan arkadaşlar birincilikle ayrıldık. Evet, Carl'ı görüyorsunuz. Güçlü bir savaşçı arkadaşlar. İkinci savaşımızdan ne oldu? Birincilikle ayrıldık. Evet.
Carl is my name. Geology is my game.
Evet, bu videomuzda bu şekildeydi arkadaşlar. Böylece bu videomuzun sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Kutulardan, mega kutulardan savaşçı Carl'ı çıkardık arkadaşlar. Sadece bir savaşçı çıkardık ama olsun. Yine de şansımız fena değildi arkadaşlar. Evet. Son olarak arkadaşlar size bir hatırlatmam var. Büyük çekilişimiz var. bin aboneye özel iki kişiye iki yüz kırk dokuz elmas değerinde Brawl Pass hediye ediyoruz arkadaşlar. Bu çekilişe de katılmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çevrenizdeki arkadaşlarınıza da bu çekilişten bahsederseniz mutlu oluruz. Evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımızın altına güzel yorumlar yazmayı, bizi çevrenizdeki insanlara tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Başka bir Brawl Stars videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.